The Boys birinci bölüm. Yeni sezon gelmişken farklı bir şey yapıp hem sevilen dizinin nasıl başladığını görelim istedim, hem de ufak bir hatırlatma olsun. İlk sezon ilk bölümü irdeleyip bu serüven nasıl başladı, sevilen dizi daha ilk bölümünden bize nasıl sinyaller vermişti, diğer süper kahraman dizilerinden farkı neydi? Bakalım. Güzel bir serüven olacak. Başladık bile. Bölümün başlangıcında iki çocuk süper kahramanlar hakkında konuşuyor. Filmlerden ve kahramanlardan bahsediliyor. Dünyayı kurtaracak olması gereken kahramanların hangisi hangisini dövecek şeklinde aşırı basite ve avama indirildiğini görüyoruz. Burada dizinin genel tonuna işaret edecek şekilde bizim gerçek dünyadaki süper kahraman algımızda olası bir süper kahramanlarla dolu dünyanın arasında bir paralellik kurulmuş. Biz de çoğu YouTube içeriğinden bile gördüğümüz gibi hangi süper kahraman daha güçlü, kim kimi döver meseleleriyle ilgileniyoruz biraz da, konu süper kahraman olunca. Dizide de böyle bir başlangıç yapılmış. Bizim süper kahraman algılarımızın altı çizilerek gerçekte kahramanlar olsa da çocuklar aynı şekilde bakardı gibi bir öngörü, çıkarım yapılmış. Ve devamında çocukların üstüne gelen soyulmuş para aracı Queen Maeve tarafından durdurulur. Homelander'ın da gelmesiyle suçlular etkisiz hale getirilir. Yine alışılagelmiş süper kahraman sahnelerinin aksine insanlarla yapmacık bir şekilde içli dışlı olduğu her halinden belli Homelander, insanlarla kaynaşıp selfie çeker. Sonraki sahnede bölümde önemli yer tutan diğer bir karakter Hughie ile ilk kez tanışıyoruz. Hughie bu süper kahraman olaylarından tamamen uzak, tam bir normal insan, işinde gücünde, teknoloji mağazasında çalışan bir insan. Hayatın zorluklarını yaşasa da, sıkıcı bir işi olsa da sevgilisi Robin ile mutlu. Birlikte yaşama planları yapmaktalar. Bunu konuştukları yerde sokakta bir kaldırım ve bölümün ve sezonun en büyük olaylar zincirini başlatan an yaşanır. Süper kahramanlardan A-Train kaldırımda Hughie ile konuşan Robin'e çarpar ve onu en ufak parçalarına ayırır. A-Train resmen bir yayayı ezen araç gibi Robin'e çarpmıştır. Bir süper kahraman suç işlemiştir. Artık yavaştan tüm bölüme yayılacak o süper kahramanların ne kadar kahraman olduğu meselesi, ahlak muhasebesi kendini göstermeye başlar. Biz genelde süper kahraman filmlerinde ve dizilerinde böyle bariz ve altı çizilmiş bir kötülük ve hak ihlali yapan süper kahraman görmüyoruz. Bu olaya farklı bakmamız gereken bir dizi izlediğimizi gösteriyor. Antrenman yapan Starlight karakterini görüyoruz. Bölümde ciddi yer tutacak bir diğer karakter de kendisi. İlk defa karşılaşıyoruz. Kendini yedi adında bir süper kahraman ekibine dahil etmeye çalışan genç bir süper insan. Annesi hayatı boyunca onu bu doğrultuda yönlendirmiş. Hayatı buna adanmış. Ve yediye girebilmek öyle çok iyi insan olmak, çok güçlü yeteneklere sahip olmak, kendini buraya adayacak bir ideale sahip olmak ile ilgili bir konu değil. yedi oluşumu o kadar maddiyatçı ve dünyevi bir yapıdadır ki oyunculuk ajansı gibi kahramanları seçmelere çağırarak kabul eder.
Bu da alışılagelmiş bir şey değil. Avengers ekibi üyelerini böyle kabul etmez. Gerçekten o ekibin üyesi olması gereken ve bunu hak ettiğini gösteren kahramanların yeridir Avengers. En azından hikaye bağlamında öyle. İşin biraz üstünü kaldırdığımızda oyunculuk seçmesi benzeri bir şeye sokulmamış da olsalar sanki böyle bir seçmeden geçmiş gibi kahramanlarla karşılaşırız. Hepsi yakışıklı ve güzel, iyi konuşabilen, kendini ifade edebilen, esprili, süper güçleri olmaksızın bile hayranlık uyandırabilecek insanlar. The Boys'un bu seçmeler meselesiyle sanki seçilmiş gibi olan süper kahramanlar konseptine değindiğini düşünüyorum. Ve bu da süper kahramanları daha objektif, iyisiyle kötüsüyle ele alma kaygısı olan bir diziden beklenecek bir hareket. Bizim dizimizde seçmelere katılmış gibi görünmüyorlar. Zaten seçmelere katıldılar denmiş resmen. Ki devamında yedi ekibinin Vought adlı bir şirket tarafından yönetildiğini ve sayısız franchise'a ve eğlence ürününe sahip olduğunu görüyoruz. Filmler, tema parklar, figürler, oyuncaklar. Bizim dünyamızda süper kahraman film endüstrisine dair ne varsa dizide gerçek süper kahramanlar bu eğlence zeminine oturtulmuş. Yani kısacası dizideki süper kahramanlar sanki bir oyuncuymuş gibi, bir eğlence sektörü çalışanı gibi, bir animatör gibi tanımlanmış. Bizim dizilerden, filmlerden izlediğimiz süper kahramanlara karşı oluşturduğumuz algı, gerçekte süper kahramanlar olsa nasıl olurdu sorusuna verilecek bir cevap olarak kullanılmış. İşte bu olurdu. Filmleri çekilirdi, tema parkları yapılırdı, posterleri, figürleri satılırdı. Bu bir endüstri haline gelirdi demiş dizi ilk bölümüyle. Ve bununla paralel olarak kahramanlar gerçekte olsa ne olurdu sorusuna verilecek cevap, meseleyi karanlık yerlere götürürdü gibi bir tespit de yapılmış. A-Train'in Robin'i öldürmesi kırk beş bin dolar karşılığında örtbas edilmeye çalışılıyor. Iron Man böyle bir şey yapar mı mesela ya da Batman? Bu dizide bu var işte. Gerçekte süper kahramanlar olsa ne olurdu sorusu bu açılış bölümünün her yerine işlenmiş durumda. Ve bu örtbas meselesinin ardından diğer bir önemli karakter Butcher ile tanışıyoruz. Butcher kendini federal ajan olarak tanıtan, yedi ve Vought'la derdi olan esrarengiz bir adam. Bu ilk bölümde onun kim olduğunu ve motivasyonunu bilmiyoruz. Ve bu gizem dizinin devamını izlememiz için ileriye bir kanca atıyor. Butcher, Hughie'yi Vought binasına böcek bırakması için azmettiriyor. Robin gibi yüzlerce insanın kahramanlar tarafından yanlışlıkla öldürüldüğünü söyleyen Butcher'a böyle bir şey olsa duyardım diyor Hughie. Butcher'ın lafı enteresan.
The main reason you won't hear about it is the public don't want to know about it. See, people love that cozy feeling that soup's given.
Bu cümle bölüm için çok can alıcı bir cümle. Bunu kendi dünyamıza çok rahat uygulayabiliriz. İnsanlar sorumluluklarını kendinden büyük ve yetkin gördükleri insanlara devretmeyi severler ve böyle yaparlar. Kötü bir şey olduğunda siyasi parti liderlerinden medet umarlar. İradelerini bu şekil üst yapılara ipotek etmiş haldedirler ve bu insanın yıllardır sürdürdüğü doğal bir davranıştır. Liderler çok geniş tarihler boyunca her zaman vardı ve önemliydi. Ona bazı imtiyazlar ve saygı bağışlanarak ondan sorumluluk alması istendi yıllar boyunca. Bu insanlar veya kahramanlar kötü de olabilirler ki oldular tarih boyunca. Ama kültler ve mitler, anlatılar kahramanları hep idealize etme yoluna gitti.
Bu bahsedilen kahramanların bölümde yaptığı bir diğer pislik ise Deep adlı karakterin Starlight'a yaptığı cinsel taciz. Herif öyle bir süper kahraman ki ekibe yeni katılan üyeye yaklaşımı bu şekilde. Tamamen süper kahramanların diğer eserlerde resmedildiği ideal ve süper insan algısının dışında. Onlar sadece süper güçleri olan insanlar. Hataları var, zaafları var, pislikleri ve kötülükleri var. Gerçekte süper kahramanlar olsa ne olurdu sorusunun cevabı bu da bence. Bence de asla filmlerde ve çizgi romanlarda aktarıldıkları gibi ideal insan olmazlardı ve Butcher'ın Hughie'ye yaptırdığı böcek yerleştirme operasyonunu görüyoruz. Gerilimli ve stresli bir sahne. Vought binasına A-Train'in özür dilemesi bahane edilerek sızılır ve kırk beş bin dolar sus payı içeriye sızmak için istenmese bile alınır. Gerilimli bir an ve A-Train'in bir insanı öldürmeyi hiç umursamadığını gördüğümüz ve kahramanlara bakışın ne olduğunu tekrar vurgulayan bir an. Böceği bir şekilde yerleştiriyor lakin görünmez olma yeteneğine sahip Translucent tarafından fark ediliyor. Translucent onu dükkana kadar takip edip saldırıyor. Neden yaptığını öğrenmeye çalışıyor. Bir süper kahraman bir sivile böyle davranıyor. Adı kahraman kendi villain olan karakterle Hughie arasında arbede yaşanırken Butcher içeri arabayla dalıp Translucent'ı zor duruma sokuyor. Arbede, dövüş, mücadele derken asıl bomba sonda. Bu süper kahraman ekibinin lideri konumunda olan Homelander resmen bir uçağı içinde çocuk varken bir göz ışınıyla paramparça ediyor. Sebebi ne? Bu bölümde tam olarak ne olduğunu bilmediğimiz bir meseleyi örtbas etmek ve şantaj yapan adamı öldürmek için. Süper güçleri olan insanlar gerçekte olsa ne olurdu? İşte böyle kendi menfaatleri için genel kabul görmüş ahlakımızla taban tabana zıt hareketler yapabilirlerdi. Ben amca büyük güç büyük sorumluluk getirir demiş ve çok klişe olmuş ya. Bu laf aslında genel manada süper kahraman anlatısının ahlak bağlamında temeli. O olmayınca işte böyle oluyor. O tüm süper kahraman çizgi romanları, filmleri bu temele sadık. Bu da tüm süper kahramanların çelik gibi iradeye, ideal bir iyi niyete sahip olmasını gerektiriyor. Kötüler bile böyle kötü değildir diğer süper kahraman anlatılarında. Thanos evrenin yarısını yok etmek istediği için kötüdür. Kötülüğünün bile asil bir amacı vardır. Bir yarıyı öldürürken diğer yarıyı kurtarmak. The Boys'ta ters olarak süper kahramanlara atfedilen kötülük ise çok daha gerçekçi bir kötülük. Daha dünyevi, daha bizden, kötü olman için Thanos gibi geniş ve derin fikirlere sahip olman gerekmez. Örneğin maddiyat yüzünden birçok insan kötü olabilir ve süper güçler de edinmiş halleri işte böyle oluyor. Buradaki kötülük tamamen bizim alışkın olduğumuz boş beleş, gündelik hayattaki sığ kötülük. Ve bu diziyi ne kadar süper kahraman dizisi olsa da insana bakışı noktasında gerçekçi yapıyor. Videonun sonuna geldik. Kanalda bir sinema mezunu ve film konuşmayı seven biri olarak böyle videolar yapmaya düzenli olarak devam edeceğim. Destekleriniz şu aşamada önemli. Zaten destek olmak için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Hoşça kalın.